Üniversitemizde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinliği düzenlendi. 14 Temmuz Çarşamba günü Üniversitemiz Eğitim Fakültesi Profesör Doktor Ahmet Çamsarı Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Çamsarı, Rektör Yardımcılarımız, Üniversitemiz Genel Sekreteri, Fakülte Dekanlarımız, Yüksekokul, Meslek Yüksekokul, Enstitü ve Üniversitemiz Araştırma Merkezi Müdürleri ile Üniversitemiz Daire Başkanları ve idari personel katıldı. Covid-19 tedbirlerine uygun şekilde maske ve sosyal mesafe gözetilerek düzenlenen anma programı saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasıyla başladı. Üniversitemiz İslami İlimler Fakültesinden öğretim görevlisi Muzaffer İnneci tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi.
ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Anma etkinliğinde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından hazırlanan video gösterimi gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla milyonlar sokaklara dökülmüş, Türk milleti canı pahasına tankların önüne yatmış, kendisine doğrultulan namluların üzerine çıplak elleriyle yürümüştü.
15 Temmuz 2016'da Türk milletinin gerçek bir kahramanlık hikayesi yazdığını belirten Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Çamsarı şu ifadeleri kullandı.
2016 yılının 15 Temmuz gecesi emellerini müstevlilerin emelleriyle birleştiren vatan hainleri hürriyet aşığı milletimize tekrar zincir vurmayı denediler. O gece şanlı Türk ordusunun emniyet kuvvetlerinin üniformalarını kirleterek tanklarla, savaş uçaklarıyla kendi milletini hedef almış masum insanların üzerine kurşun ve bomba yağdırırken gözlerini bile kırpmamışlardır. Fakat o gece Türk milleti her görüşten, her meşrepten, çocuk, genç, yaşlı, erkek, kadın insanıyla gerçek bir kahramanlık örneği gösterip küllendiği zannedilen hürriyet ve istiklal aşkını yeniden harlamış ve vatanına 251 şehide mal olsa da sahip çıkmıştır.
O gün hainlerin hafife aldıkları çok önemli bir husus vardı. Kurtuluş Savaşı'nda destan yazan aziz Türk milleti vatanına el uzatmaya kalkanı affetmezdi. Aslında birazcık tarih bilseler en zor anlarda düşmana karşı birlik olup imkansızı başarma azminin damarlarımızdaki asil kanda mevcut olduğunu göreceklerdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz silah arkadaşlarının, Seyit Onbaşıların, Şerife Bacıların, Sütçü İmamların, kısaca bütün Türk milletinin kahramanlık hikayelerini idrak etmiş olsalar bu işe kalkışmanın ağır bedeli olduğunu anlayacaklardı. Ama onlar içerideki ve dışarıdaki destekçilerinin de yardımıyla 15 Temmuz hain darbe girişimine kalkışma gafletinde bulundular. Hainler halkımızla birlikte kahraman emniyet teşkilatımız ile Türk Silahlı Kuvvetleri'ni onurlu personelini de karşısında buldu. Ve Allah'a çok şükür zafer şehitlerimizin ve gazilerimizin sayesinde bir kere daha şanlı Türk milletinin oldu. Değerli arkadaşlar, o dönemlerde de hatırlarsınız, bir araya geldiğimizde o zaman da zikretmiştim. Aslında hedef sadece darbe değildi. Bu vatanı işgal etmekti. Bu o günden, ilk günden belliydi. Bugün bile düşman ülkelerle işbirliği içinde vatanın hangi bölgesinin nasıl işgal edileceğiyle ilgili yaptıkları planlar su yüzüne çıkmakta. İşgal planının işlememesi durumunda da ülkemizin hedefine yürümesi ve tekrar dünyada sözü geçen, tarihine yakışır bir hale gelmesi azmi ve enerjisini tüketmeyi amaçlamışlardı. Büyük şair Mehmet Akif'in dediği gibi, tarih ders almayanlar için tekerrür eder. Biz bu hain girişimden dersimizi aldık arkadaşlar. Tabiri caizse 15 Temmuz 2016 Hürriyet ve İstiklal aşımızın moda deyimiyle rapeli, yani hatırlatıcı dozu oldu. Milli birliğin, yerli ve milli üretimin, milli özgüvenin, bu tanımlamayı çok seviyorum. Milli özgüven çok önemli. Çünkü yıllarca bizim bazı şeyleri yapamayacağımıza inandırıldık. Bu özgüvenimizi sarstılar. Başta medya olmak üzere. Bu özgüvenin ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırladık bu vesileyle. Azmettiğimizde başta bilim ve teknolojik atılımlar olmak üzere neler yapabileceğimizi şu kısacık süreçte gösterdik.
Fakat bu kadar büyük amaç ve dava güden ülkemiz için bu elbette yetmez. Yetiştirdiğimiz nesillere de bu bilinci tam verip tarih ve kültürün önemini usanmaksızın anlatmalıyız. İşte tam da bu yüzden içinde bulunduğumuz ve bu töreni yaptığımız eğitim fakültemiz başta olmak üzere her fakültemizde bu bilinci öğrencilerimize bıkmadan, usanmadan vermek zorundayız. Her yıl 15 Temmuz'da bir yandan milletimizin onurlu mücadelesinin gururunu, diğer yandan da o gece yitirilen masum canların, dökülen kanların hüznünü bir arada yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi 15 Temmuz tüm Türkiye'nin, milletimizin tüm fertlerinin tek tek zaferidir. 15 Temmuz tarihe bir kayıttır. 15 Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bu duygularla hepinize katılımınızdan dolayı bir kere daha teşekkür ediyorum. Şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyor, saygılarımı sunuyorum.
Rektörümüzün konuşmasının ardından etkinlik 15 Temmuz ve Demokrasi paneli ile devam etti. Panelde Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Efrumi Ertekin, Demokrasi bilinci ve aktif vatandaşlık üzerine tarihsel bir değerlendirme başlıklı bir konuşma gerçekleştirdi.
Adı Demokrasi ve Milli Birlik Günü olan böyle bir günün tabii ki öncelikli amacı 15 Temmuz darbe girişimini önleyebilmek için canını hiçe sayarak aktif vatandaşlığın en uç örneğini vermiş olan demokrasi şehitlerimizi minnetle anmaktır. Bir diğer amacı ise bir daha böyle elin bir tabloyla karşılaşmamak için neler yapılması gerektiği üzerine düşünmek ve konuşmaktır. Yapılması gereken demokrasimizi korumak, güçlendirmek ve toplumsal bütünlüğümüzü sağlam tutmaktır. Bu amaçlara ise ancak gerçek anlamda bir demokrasi bilinci ve aktif vatandaşlığın gerektirdiği davranış kalıplarıyla ulaşmak mümkündür.
Üniversitemiz Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şerife Yorulmaz ise Türk Demokrasi Tarihine Kısa Bir Bakış başlıklı konuşmasında dünya demokrasi tarihini ve bu yolda gerçekleşmiş gelişmelere yer verdi.
Türk dünyasından ve Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinden bir refleks arayışıdır diyelim. İnsanlığın demokrasiyle imtihanı okuduğumuz kadarıyla çok acıyla dolu.
Türk demokrasi tarihi de öyle. Atılan her adımın yanında büyük ekonomik, siyasi çalkantılar, büyük acılar yatıyor.
Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Ercem de 15 Temmuz'un toplumsal dinamikleri başlıklı konuşmasında FETÖ terör örgütünün yapılanma sürecini ve 15 Temmuz darbe girişimine kadarki olan süreçlerden bahsetti.
Bu darbeye karşı yurttaşlarımız, filmde de izledik. Çünkü olay daha sıcak, çok taze. Yani hepimiz hafızamızı yeniden güncelliyoruz. Ve bu konuda hakikaten çok örnek bir direniş gösterdi. Yani tankların önüne çıkaraktan, kurumlarla işbirliği göstererekten, daha sonra da yaklaşık bir ay, iki ay sokaklarda sürekli demokrasi nöbeti tutaraktan çok örnek bir eylemde bulundular. Ben buradan şu sonucu çıkartıyorum. 15 Temmuz olay aslında, tabii böyle bir olayın olmasını arzu etmiyoruz. Ama bu olay bence demokrasimizi güçlendirdi. Niye güçlendirdi? Çünkü biz merkezi bir imparatorluk geleneğinden geliyoruz. Yani demokrasinin kurumlaşması kolay bir şey değil. Demokrasi hem altyapı istiyor hem üst yapı istiyor. Aynı zamanda zaman istiyor, deneyim istiyor. Ve yurttaşlarımız bu mücadeleleriyle şunu gösterdiler. Biz demokrasiye sahip çıkıyoruz. Seçilmiş yönetime sahip çıkıyoruz. Kurumlarımıza sahip çıkıyoruz.